9 günlük tatilde adalarda da bayram yoğunluğu vardı. Kuyruklar iskeleden başladı, vapurda devam etti. Kimi denize girdi, kimi güneşlendi, kimi ise adanın meşhur dondurmasını yedi. Tatilin keyfini ise en çok her zaman olduğu gibi çocuklar çıkardı.
Dede bizi adalara götür dedi. Ben de götürüyorum bunları.
Neler yapacaksın bakalım adalarda?
Denize gireceğim, oyunlar oynayacağım.
Adalara gidiyoruz.
Gelir misiniz adalara sık sık?
Yok, gelme, ilk kez geliyorum.
Nasıl, beğendin mi buraları?
Evet, çok beğendim.
Kuyruk iskeleden başladı, vapurlar defalarca doldu taştı. Hızlandırılmış turla yemyeşil sokaklar gezildi. Bayramın son günleri adalarda değerlendirildi.
Güneşli havayı fırsat bilen İstanbullular rotayı adalar olarak belirledi. Vapur iskeleleri önündeki kuyruk uzadıkça uzadı. Bizler de şu an Kabataş'taki Adalar İskelesi'nin önündeyiz. Birazdan sıraya gireceğiz ve eğer yer bulabilirsek Büyükada'ya doğru yola çıkacağız. Teşekkür ederim. Vapura bindik binmesine ancak iskeledeki kuyruk burada da koridorlarda da devam ediyor. Vapur öylesine dolu ki boş bir koltuk bulmak şöyle dursun, deniz gören bir yerde ayakta beklemek bile ada yolcuları için büyük lüks.
Zorlu adalar yolculuğu bitti, şimdi gezme vakti.
Ayakta geçen 1 saat 45 dakikalık vapur yolculuğunun ardından Büyükada'ya ayak bastık. Adada bizi bir kez daha yoğun bir kalabalık ve ada deyince akla gelen renkli dondurmacılar karşıladı. Süslü bir dondurma alıyorsunuz.
Evet, gayet iyi. Sıcak havalarda soğuk bir nefes.
Rengarenk top top koyuluyor. Adalar dondurmasını en çok çocuklar seviyor.
Neli dondurmalar?
Vanilyalı, bir de Antep fıstıklı.
Ama senin kadar neredeyse bu dondurma.
Evet.
Nasıl yiyeceksin?
Bilmiyorum. İstiklal çilekli, bunu bilmiyorum. Kavunlu, İtalyan karamelli ve bu da damla sakızlı.
Adalara sadece gezmeye değil, güneşin tadını çıkarmaya gelenler de vardı.
Ada sokaklarında yürümek de, bisiklete binmek de keyifli tabii, ancak özellikle çocuklar için en keyiflisi ada sahillerinden denize atlamak, sıcak havanın keyfini yüzerek çıkarmak. Gençler ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Ne kadar derine dalıyorsun?
Şuraya girebilirim.
Git bakalım. Derin değil mi orası?
Değil.
Nasıl yüzüyorsun?
Çok zor.
Denize giriyoruz.
Adalardayız.
Ben adalıyım zaten.
Siz aynı zamanda adalısınız.
Adalı, evet. Eski adalıyım.
Adanın renkli sokaklarını kimi bisikletle, kimi yaya olarak gezdi. Doyasıya hatıra fotoğrafı çektirildi.
Adayı gezeceğiz elektrikli araç için.
Onu mu bekliyorsunuz?
Evet, onu bekliyoruz.
Büyükada'yı gezmek istiyoruz da Kocaeli'den geliyoruz.
Daha Kocaeli'den geldiniz.
Evet.
İlk kez mi geliyorsunuz Büyükada'ya?
İlk kez gelip Büyükada'ya geliyoruz.
Ankara'da 9 günlük Kurban Bayramı tatilini fırsat bilen vatandaşlar soluğu piknik ve mesire alanlarında aldı. Başkentin gözde yeşil alanları tıklım tıklım doldu. Aileler çocuklarıyla güzel havanın keyfini çıkardı.
Piknik yaptık. Birazdan mangal yapacağız. Çok güzel bir şey.
Hem bayram tatili hem güzel hava. Başkentliler için hafta sonunda buluşma mekanı piknik ve mesire alanları oldu.
Kurban Bayramı'nı fırsat bilen başkentliler piknik alanlarına akın ediyor. Cazibe noktalarının en başında ise şüphesiz ki Mogan Gölü ve çevresi geliyor.
Her yer tıklım tıklımdı. 7'den 70'e aileler güzel havanın tadını çıkardı.
Vallahi eğleniyoruz. Eşimle, çocuklarımla, kardeşimle. Değerlendirmeye çalışıyoruz günü yani.
Sabah kahvaltıya geldik. Hava güzel, ortam da güzel. Sağ olsun park da çok temizmiş arkadaşlar, güzel bakmışlar.
Haftalardır devam eden yağışlı havanın ardından en mutlu olanlarsa yeşile kavuşan çocuklardı.
Bugün birazcık yer bulmakta zorlandık ama ararken bulduk işte.
Yolculuk nasıldı?
Güzel.
Nasıl geçti?
Güzel.
Mogan Gölü dışında Kızılcahamam'daki Salın Yaylası ve Soğuksu Milli Parkı da ziyaretçilerin uğrak noktası oldu.
Soğuk su bizim için Ankara'nın Karadeniz'i biliyorsunuz. Burada huzur dolu bir ortamda işte kamp yapıyoruz.
Bir yanda inek ve koyunlar otlarken vatandaşlar da doğayla iç içe vakit geçirme fırsatı buldu. Bayram tatilinin son gününde de yoğunluğun devam etmesi bekleniyor.